Evet sevgili dostlar, kusura bakmayın. Az önce bazı teknik problemler yaşadık internetle alakalı olarak. Şimdi düzelttiğimizi düşünüyorum. Ses problemi giderildi. Tekrar yayını baştan alıyoruz. GERMENCİK'te bu hafta gündeme bomba gibi düşen bir olay vardı. GERMENCİK'te belediye personelleri, iki tane belediye personeli ilçe merkezinde bulunan bir markete gidiyorlar. Ve bu market işletmesi şu anda yayında gördüğünüz Uğur Çelik'e saldırıyorlar iki kişi ve bu anlar kameraya yansımıştı. Bu olayla ilgili olarak ilçede yankıları devam ediyor. Olayın arkasında kim var? Kimler bu olaya destek veriyor? Kimler bu olayı eleştiriyor? Bununla ilgili olarak şimdi canlı yayında o iş yerinde, o markette belediye personellerince darp edilen Uğur Çelik şu anda canlı yayında, kendisinden en net bilgileri öğrenmeye çalışacağız. Uğur merhaba, sesim geliyor değil mi? Uğur, mikrofonun kapalı gözüküyor. Arkadaşlar söylüyor. Bir mikrofon açabilirsen. Evet, sesini bir duyalım biz de. Evet, bana sesin ulaşmıyor ama. Uğur'cum mikrofon yine kapalı gözüküyormuş. Mikrofonu bir açalım Uğur. Mikrofonu bir açalım Uğur. Evet, sesle ilgili bir sorun olmasın. Bir konuşalım şu anda. Uğur, yine mikrofonun kapalı gözüküyor. Uyarı veriyor arkadaşlar. Bir mikrofonla ilgili bir problemimiz var. Az önce sorun giderilmişti ama tekrar ediyor problem. Bir konuşur musun? Bir sesini bir alayım ben.
Gelmiyor mu sesim?
Şimdi geldi. Devam edelim. Uğur, neler oldu neler bitti bir anlatır mısın bize baştan? Yani bu gerilimin sebebi nedir? Nasıl meydana geldi bu olay? En baştan bir dinliyoruz seni tekrar. Buyurun.
Abicim ilk önce yaşattığımız akşam bizi dinleyenleri, izleyenlerden özür dileriz. Kusura bakmasınlar. Benden kaynaklı bir şey oldu.
Olsun. Buyurun.
Herkese hayırlı akşamlar, yayınlar dilerim. Şimdi soru cevap mı yapalım? Ben direkt olayı özet olarak size mi anlatayım? Nasıl istersiniz abi?
Önce senden şunu istiyorum. Olay nasıl gelişti bir anlatırsan oradan girelim. Benim bazı sorularım olacak. O soruları yanıtlarsan konuyu aydınlatmış olacağız diye düşünüyorum. Buyur.
Tamam abicim. Şimdi olay günü, yani bayramın ikincisi günü saat 4'ü 5 geçe Mustafa Dağlıoğlu'nun dükkana gelip görüşmek istemesini söylemesiyle başladı.
Evet.
Dükkanlığa geldi bu. Uğur seninle konuşabilir miyiz? Bir şey konuşabilir miyiz dedi. Kardeş konuşalım ama dedim içerisi çok ölüm, kalabalık.
Tamam.
Burada bir alışveriş oluyor ve bayramın ikincisi günü. Biraz dedim beklersen konuş. Bu arkadaş 5 dakika falan dışarı oturdu bankta.
Evet.
Daha sonra bir içeri kalabalık olduğunu gördü.
Evet.
Neyse bir daha dışarı çıktı, bekledi. O arada bizim polisimiz var. İsim vermeyeceğim burada, etik olmaz. Polis abimize bir şey söyledim. Burada bir arkadaş var, benimle görüşmek istiyor. Sanırım dedim biraz da sıkıntıları var. Bugün dedim benim onunla görüşecek pek vaktim müsait değil. Bu arkadaştan gönderir misin diye ricada bulundum.
Evet.
Dedi. Kendisiyle konuştu. İşte ben buluyorum. Kimseye zararım yok gibi söyledi. Polis abimiz gittikten sonra bu arkadaş tekrar iş yerimin içerisine girdi. İnsan olmadığını görünce bu kardeşim dedi, ne konuşacaktın? Geldi benim karşıma oturdu. Oturmamı istedi. Ben de gittim yanına oturdum. Buyur kardeşim, ne benimle anlat derdi dedim. Oturduk bir 30 saniye hiçbir şey söylemedi. Öyle kafa salladı durdu. Daha sonrasında şimdi dedim bak saat geçiyor. Tam iş zamanım, akşam üzeri alışveriş vakit geliyor gidiyor. Bak müşteriler bizi dönüyor. Biz işte muhabbet ediyoruz diye. Hani yani ben şu an yapmam gereken dedim. İstersen kafanı topla daha sonra konuşalım ne konuşacaksan dedim. Bunu yapmasının sebebi meğersem vakit kazanmakmış. Vakit kazanmakmış.
Hı hı.
Arkadan ben bunu söyledikten sonra dur bir konuşacağız dedi. Birisi geldi. Daha önce onun da yüzünü görmüştüm ama tanımıyorum kendisini.
Evet.
Neyse şahıs, hadi gidelim. Senin Uğur kardeşimizle konuşacak neyin var? Daha sonra konuşuruz. İşte şimdi hadi gidelim. Bir iki defa bunları tekrarladı. Daha sonra ben samimi davrandığını düşündüm. Benim yanıma doğru yaklaştı. Hadi gidelim kardeşimizi meşgul etmeyelim falan filan dedi.
Ben tam Mustafa Dağlıoğlu'nu demiş, bu saldırı başladı.
Evet.
İlk şeyden bu Taner Tuncer sonradan gelen Taner Tuncer'den saldırı başladı.
Hı.
Daha sonra Mustafa Dağlıoğlu'yla devam etti. Biri tuttu, biri vurdu, biri vurdu, biri tuttu.
Evet.
Öyle darp dükkanın içinde darpla beraber alınmayacak hakaretler, ağız alınmayacak küfürler, eşime, kız kardeşime, tehditlerin içerisinde biz seni öldüreceğiz, senin sonun geldi gibi hakaretler, tehditler. Ben kendilerinden kurtulmaya çalıştım. Kurtulamadım. En son ta ki bellerinde bıçak olduğunu fark edince kendimi oradan kurtarmam gerektiğini düşündüm.
Evet.
Üzerimdeki tişört tamamen parçalandı. Ben ellerinden kurtulmak isterken ama kurtuldum. Yine de kurtuldum. Çünkü ben ağır bir şekilde şeker hastasıyım. İki tane binli kap içiyorum.
Evet.
Allah bıçağı çıkarıp yani bana birisinin sokması da benim orada kendi kendime ölmem anlamına gelir.
Hı hı.
Yani böyle bir sıkıntısı var.
Evet.
Kanı durmaz. Korktum. Ellerinden kurtuldum. Karşıdaki esnaf dükkanına, pastaneye doğru kaçtım. Tabii bu arada da bağırdım. Polis, imdat falan diye bağırdım. Ben dükkanın içindeki arbedeyi görünce bayan arkadaşlar pastanedeki çalışan polisi aramayı davranmışlar.
Evet.
Biz karşıda polisi ararken bu şahıslar ellerindeki belli bıçakları düzelte düzelte motosiklete bindiler ve beraber bir şekilde dükkanın olduğu yerden kaçtılar. Hemen bir dakika içinde polis geldi.
Evet.
Olayı sordu. Ben belediyede çalışan bir abimizi aradım. Çünkü gözüme çarpan tek bir şey vardı. Birisinin üstünde Germencik Belediyesi'nin vardı. Bu dikkatimi.
Evet.
Bu yüzden belediyeden bir abi aradım. Kim olduklarını öğrenmek istiyorum. Bunlar kim, saldırı oldu falan filan derken geldi tekrardan görüntüleri aldı. Görüntüleri aldılar. Karakolu gittiğimizde dostların birisinin Mustafa Dağlıoğlu, birinin de Taner Tuncer olduğunu, belediyede çalıştığını öğrendik. Birisi Mustafa Dağlıoğlu şu an neymiş, ücretsiz izinliymiş. Ama diğer şahıs Taner Tuncer çalışıyormuş. Yani darp raporu aldık işte. Darp raporu almadan önce ben belediye başkanımız Fuat Öndeş
Evet.
Bir gün öncesinde telefonla zaten yine görüşmüştük. Arayıp kutlamıştım. Eşinin ve kendi kutlamıştım. Aradım. Abi, ben şu an çok kötüyüm. Benim iş yerime bir saldırıda bir darp bulundu.
Uğur.
Bu senin bir haberin var mı diye sordum.
Uğur bu arada Uğur Uğur bir saniye.
Hayır.
Bu Bluetooth kulaklığı bir devre dışı bırakabilir misin oradan? Yani Bluetooth kulaklıktan dolayı sesin kötü geldiğini söyleyen izleyicilerimiz var. Bluetooth kulaklığı devre dışı bırakalım. Normal sen zaten telefonundan istediğimiz sesi ulaşabileceksin. Çıkartabilir misin bir Bluetooth kulaklığı devre dışı?
Erman abi sesin abi.
Şimdi geliyor mu sesim?
Erman abi.
Uğur kulaklığı çıkartabilir misin? Bluetooth kulaklığı bir devre dışı bırakalım. Ses daha iyi alacağımızı söylüyor teknik arkadaşlar. Evet. Sen normal konuşursan şimdi ses daha iyi geleceğini söylüyor arkadaşlar.
Sesim geliyor mu abi?
Şu anda daha iyi ses. Şimdi konuşursan evet belediye başkanını aradım dedin. Oradan devam edelim.
Şu an geliyor mu ses?
Çok iyi. Evet.
Evet abi. Belediye başkanımızı aradım. Fuat Öndeş'i aradım.
Evet.
Bu olaydan haberinin olup olmadığını sordum.
Evet.
Abi benim başıma böyle bir şey geldi. Daha 5-10 dakika önce saldırıya uğradım. Bu işten bir haberim var mı? Bunlar kim demek için aradım. Tabii bu arada kimler olduğunu öğrendiğimde öğrenmiştim zaten. İsimleri sordum. Abi dedim bunlar geldi. Benim bu adamlarla dedim herhangi bir tanışıklığım yok. Bir alışverişim yok, ticaretim yok. Yani ilişkilendiremiyorum yani dedim. Bir şeyle ilişkilendiremiyorum. Benim bu adamlarla bir alakam yok. Bunlar niye böyle bir darpta, böyle bir eylemde bulundular? Bunu sordum. Bilmiyorum dedi. Ben de bilmiyorum. Hiç haberim yok dedi. Abi o zaman dedim ben şu an darp raporu alacağım ve bu işi savcılığa intikal ettireceğim.
Evet.
Ve sonuna kadar da bu işin takipçisiyim artık, üstündeyim. Çünkü benim bu yaşadıklarım artık dedim. Bu şekilde Fuat abi telefonu kapattı. Ben de telefonu kapattım. Darp raporumuzu aldık. Gerekli olan işlemleri başlattık.
Hı hı. Hı hı.
Savcılıkta tüm olay savcılıkta.
Bilmiyorum yani yapılacağını düşünüyorum.
Şimdi ben bir şey merak ediyorum. Şimdi burada sana saldıran şahısların zaten yüzleri gayet açık Uğur. Çok net bir şekilde görülüyor kimler oldu. Bu konuyla ilgili olarak olaydan sonra seni kimler aradı? Mesela kimlerle görüştün? Bu olayla ilgili olarak sana kimler geçmiş olsun dedi ya da kimler yanındayız dedi ya da kimler yanında değiliz dedi. Nedir olay? Biraz onlardan da bahseder misin bize? Mesela şimdi sen aynı zamanda belediye başkanı aynı partide partinin mensubu.
Şimdi abi araya evet.
Uğur bir daha yanıt alabilirsek, tam olarak yanıt gelmedi sanıyorum yayına.
Abi şu an sesin gelmiyor bana.
Geliyor. Şu an sesin gayet net geliyor. Dinliyoruz seni.
Nasıl abi, anlamadım.
Sesim geliyor mu sana şu an?
Ben soruyu tekrar alabilir miyim abi?
Kimler aradı seni? Kimler yanında izledi? Kimler aramadı? Onu merak ediyorum. Yani olaydan sonra kimler seni aradı, kimler aramadı? Evet, Uğur'un bağlantısında yine bir problem olsa gerek şu anda. Uğur, sesim geliyor mu? Evet, Uğur şu anda tekrar sanıyorum bağlanmaya çalışacak Uğur. Bir bekleyelim. Evet değerli izleyiciler, Germencik'te meydana gelen bir darp olayı vardı biliyorsunuz. Hep birlikte bunu konuşmuştuk. Gündeme gelmişti. Belediye, iki tane belediye personeli Germencik'te bir market sahibine saldırmıştı. Bu olayın yankıları devam ediyor. Biz de bu akşam Germencik'te saldırıya uğrayan market sahibini canlı yayına aldık. Sanıyorum Uğur Çelik, evet.
Hayatım, kızım bu lanet ya Allah.
Bağlantıyı tekrar sağladı Uğur Çelik şu anda.
Kızım şunun Wi-Fi'sini kapat.
Uğur. Uğur orada mısın?
Abi sesim geliyor mu?
Evet, şu an geliyor. Seni duyuyoruz. Konuşur musun? Devam et.
Uğur. Uğur seni görüyoruz. Bir devam edelim istersen kaldığımız yerden. Yayınla ilgili aksaklar oluyor. Toparlayalım. Uğur sesim geliyor mu? Evet, Uğur'un bağlantısında. Uğur sesim geliyor mu? Uğur mikrofonunu açar mısın? Mikrofonun kapalı görünüyor. Sevgili Uğur. Sevgili Uğur, mikrofonunu açar mısın? Mikrofonunu. Evet arkadaşlar, Uğur'un mikrofonunda bir problem sanıyorum söz konusu şu anda. Evet. Arkadaşlar ona da söylüyorlar. Evet. Uğur ses verir misin sesin? Alo. Uğur. Uğur sesim geliyor mu? Uğur sesim geliyor mu? Evet. Sanırım Uğur'un bağlantısında problem devam ediyor sevgili dostlar. Şöyle yapalım. Tabii ben de sevmiyorum böyle teknik aksaklar olduğu zaman yayının hem kalitesi hem içeriği şey oluyor. İstediğimiz gibi olmuyor. Uğur orada mısın? Evet, nazar değdi yayına. <laughs> Uğur konuşur musun? Uğur sesim geliyor mu? Tamam arkadaşlar şöyle yapalım. Daha fazla izleyicilerimizi de bu anlamda vakitlerini çok fazla meşgul etmeyelim. Yayında bir problem var sevgili dostlar. Uğur'un internetiyle ilgili olarak yaşadığımız bir sorun söz konusu. Yayını tekrar yapacağız ümit ediyorum. Özet olarak tabii Uğur kendisini anlatmaya çalıştı burada. Keşke internetinde böyle problemler, aksaklar olmasa, böyle bir yayın akışında sorun yaşamamış olsaydık. Öyle ümit ediyorum. Yayın yani internetten kaynaklanan bir problem söz konusu şu anda. Uğur'la irtibatımız kopmuş gözüküyor. Dondu Uğur'un yayını. Evet, biz en kısa sürede muhtemelen artık bugün olmaz. Bugün yetiştiremeyiz. Ama Uğur tekrar bağlanmaya çalışıyor. Bakalım. Bir kez daha bir şansımızı deneyelim diyor arkadaşlar. Evet, Uğur'un bağlantısında bir sorun olduğu çok net. Uğur, sesim geliyor mu Uğur?
Tamam.
Abi sesin geliyor. Benim geliyor mu?
Evet. Görüntün dondu Uğur'cum. Sesin geliyor şu anda. Evet arkadaşlar, tamam. Anlaşıldı. Yani bağlantı ile ilgili bir problem söz konusu. Sevgili dostlar, teşekkür ediyoruz. Yani biz elimizden geleni yaptık. Uğur'u canlı yayında konuşturalım. O konuyla ilgili olarak olayın perde arkasında neler var neler yok bunları anlatsın istiyorduk. Yeni bir yayın açarız. Sorun yok. Yarın tekrar karşınızda olmak ümidiyle diyorum. Uğur'un internetiyle ilgili yaşadığımız bu aksaklığı üstesinden gelemedi arkadaşlar. Sağlık olsun. Kalplerimiz bir. Hepinize mutlu geceler diliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.